Konuşmayacaktım ben ona.
Bes bırakmış ağasından Gideceğim okul.
Neyse konuştum.
İşte bugün buraya kaç 10 senede burada.
Pişman oluyor, nadil oluyor.
Ne zaman geçimesi yaptı, geçiyor yaptı.
Şaşmaz yanılmaz Allah'tır. Ne yapacağım olsun.
Geçen gece ileriden Ayşe
Bir tek şaşmaz yanılmaz Allah'tır.
kızdan adam doğma soyunuyor, hiçbir şey olmadı.
Gerisi şaşar.
Bu oğlu bir dökmüş dedi. Bakırsız gibi.
Ay başı getiriyorum karıyı hiç.
Karısı kıyaslar bir bak bir şey var Kemal.
Gelmiyor.
İniyor aşağı bastı hadi.
Gelirse kendine gelecek bana diyor.
Karısı oynuyor diye ne gidiyor ona. Allah razı olsun arabaya atmış götürmüşten buraya geliyor. Çağırıyor diyor. Ne diyor? Müslüman adamlar ne olursa olsun.
Şöyle o kadar
Çok iyi adamlar. Hepsi sakallı, uçuk büyük. Hepsi de olsun.
Şimdi ne? Canını sıkma, üzme kendini.
Cüzdanında para varsa çalarım.
Onlar sıkılsın, üzülsün.
Var tabii.
Geriden düşünüyorum da geriden alayım biraz düşünmeyi de.
Çalabilirsin.
Var açlığım var çok. <laughs> Olmazsa istesem vereceğim tabii daha.
Ben de.
Sen de istesen ben veririm olur mu? Ne olacak? İyi geçinin ya siz. Geçiminizi birbirinize sallamayın.
Geçiniyor, arada kafa gösteriyorlar.
İşte geçinmeye bakın.
Akşam Ayşe yenge getirdi sepet kiraz. Köpek koşa koşa geliyor. Sanki ki köpek getirdiler belki.
Kimden geliyor?
Ökkeş'in karısı bir yere gittiydi, o getirdi bir sepet kiraz. Bunda şey yaptı. Sepet açtı baktı. Sanki dedi ben kiraz istedim diye. Çiğdem'e hanım köpekler gibi köpek istediydim ben.
İki tane aldım Ayşe, iki tane. Getir yani. Arkadaşlar göre iki tane aldım. İki tane böyle. Neresi iki?
Allah yaramaz olsun.
Kiraz aldım. Bak kiraz oğlum, kiraz.
Geçen kilo hiç tat yoktu.
İki tane kiraz aldım, iki tane.
Bugünkü de tat değil.
Ağzım vurup da aldım bunu ya.
Yemedin yemedin de öyle geliyor sana. Yemiyor.
Geçen sene yemedim. Öyle usandım, şimdi hala yiyemiyorum.
Yemedi yemedi de ondan yemek yaptık.
Çilekler oluyor ama çilekler olmuyor.
Cahillik yapıyor işte, Çakır'ı bilmiyor musun?
Şimdi vardı aldım bana.
Pişman oldu diye, bilmem oldu diye. Oldu diye ama öyle diyor.
Ayşe böyle bir yerde çilek yaptılar.
Aynı diyor.
Onların fidelerini de
Bulmuş bir tane.
Çakır gelse ne olur, gelmese ne olur.
getirdik bahçeye
Karısı da öyle, karısı.
Bilal bulmuş bir tane böyle kastına dedim böyle gel hatta.
Ben fayda beklemiyorum ki beni ülmesinler bana. Tez ölmezsem, eve gidersem gözüm görmesin var. Çakır'ın karısı da öyle. Çocukları da öyle.
Çakır ya. Çocuk durdu ya, afacan ya. Ateş başladı.
Ay görür saati o pis çarşafların içine nasıl yatıracağım ben onu?
Hiç gözümün aydınlığı bu şöyle bakıyorsun.
Sen gelince
Kaç gösterirse
Dört üstü geziyordu. 30, 30, 34.
yürüyemiyor.
Beni nasıl tanısın? Biraz kayıt yapalım.
O karı gidip geliyordu haftalık. O suya düşmedi ha.
Tabii.
Çekelim şöyle.
Aynur'la hava yaşadı işte. Sen.
Aynur'dan bir hafta büyüktür bu.
3 gün aramız.
Çek Mustafa şöyle.
Tamam.
Evet, şimdi kayıttasın.
Senden
Evet, şu anda Üçköprü Mahallesi'ndeyiz.
Ya sen biraz röportaj yap. Yok yok. Söyle.
Sunumu sen yap bari.
Şu an Irmak'ın evinde ve odasında yatağın üstünde oturuyoruz.
Fikri Irmak'ın evinde.
Şöyle bir geniş al.
Fikri Irmak nerede?
Irmak hastanede.
Çok mu hasta?
Evet, action. Şöyle çek halkı. Atayım oğlum.
Tamam, çekeyim
Oraya niye basıyorsun? Heyecanlanıyorum. Dönder sırtını. Dönder.
El işi yap arkadaşım.
Şunun içinde resimler var, alalım bari. Yasemin. O çantada şey var, laptop var, getirsene buraya. Bir de kablolar var ama bulamazsın.
Çiçeği de çek.
Dur, bulamazsın.
Hangi çiçek hala?
Resimler alayım.
Çok havamı çekiyor. Hala karanlık orası ha. Karanlık orası. Yer değişti.
Yok yok, alıyor öyle gösteriyor.
Hmm.
Vallahi zaten öyle.
Hı?
Gidelim ya bak.
Eve giderik ya. Sorun ne?
Çocuk ne oldu?
Bilmem.
Çocuk oynuyor. Davud'un da açmışlar oyun havasını oynuyorlar. Büyütürsün.
Oo.
Gelsene bu. Bak.
Bak ağzında hem yiyor hem.
Ye ye.
Bir tarafa artış durur. Çek bunu.
Hı?
Nurisi getir, Nurisi getir, Nurisi, Nurisi getir.
Hani çocuk?
Ay böyle sesim çıkıyor.
Bunu da yapmış şöyle.
Yapan bu boyuna düşüyor ya.
Yakup diyor bu aynı temel, Kürdün temel diyor. Bir pis diyor. Çocuğu ya adam edemedim. Ha.
Hala sansür bu.
Diye temele bak.
Pil <laughs> Bir
Dedesine çekti.
Sansür koy diyor piş.
Benim Yağına baksana.
Şurada.
Emine de geliyor mu ki?
Geleceğim şimdi.
Şey mi? Senin de
Çıkart.
Kemal Hasan.
Seda Sayan'ın şeyi.
Paparazzi şey.
Hasan'da araba bir şey var mı?
Sessiz olsun değil mi Temel?
Hasan'da bir kamyonet var.
100 mü? P100 mü?
Yok ya, küçük şöyle var ya, Anadolu'nun küçüklerinden.
Ona giremez.
Kırmızıyı sattı mı?
Sen de mi çekeceksin?
Taksisiyle gelecek.
Sen de çekeceksin. Ben bir sürü çektiydim kamerada. Onlar ne yaptı?
Duruyor. Çarşamba.
Yüksel'le göndermemişim onları. Ne o? Ne?
Pek inanın bir sefer gelebilecek mi ya? Uşaklarına gel.
Ramazan nasıl geldi? Çekmiş kenara uyumuşlar. Gece birde geldi. Sabah 6'da geldi.
Koç zaten çok uyur koç.
Akşamdan bir uyudu mu daha uykusu gelmez.
Uyumuyor.
Hasan çok uyur.
Ne uyumaz? Kahvede.
He?
<laughs> Uyumaz.
Öyle değil mi?
Kahvede.
Evet.
O eskiden uyuyor.
İtiraf et Temel abi sen. Çekiyor kamera.
İyiydi çocuk ya.
Ne? Ne? Onu mu istiyorsun?
Ayrı bir dosya yapalım.
Bizim taşlar da gitmiş ya. Ben de yapmış.
Bak. Kirpiğine bir şey olmuş.
Senin yüz siman anama benziyor. Böyle yaşlandıkça.
Benim ellerim hep anama benziyor.
Yüz siman. Biraz da yürümen.
anamın böyle.
Yürümen de benziyor.
Sündüz ablam daha çok benziyor.
Sündüz anama benzer.
Sündüz'e de
Kim anam kırmızı yüzlüydü aynı benim.
Yok hiç benziyor.
Sündüz hiç benzer.
Onun geriden baktığın zaman gözlerinin çocukluğu böyle yürürken bu daha çok.
Şuradan beni de aç.
Alıyorum seni.
Çocuğun olmuş ya.
Seni de alıyorum deminden beri zaten.
Rahatsız oluyor. Duygularım mızıklanıyor.
Yeter.
Stoplayayım mı?
Bize bırak.
At Nurullah.
Ya şey polikliniğe götürün dediler.
Nurullah.
Yani oraya götüreceğim Kazman da.
Gol.
Görsün.
Koş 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 koş. At bu tarafa. Ya atma ya bu taraftan.
Gol de gol de oğlum gol.
Çek la bizi şelale. Resmimizi çek öyle kamera.
Bizim ayağımız da çıktı lan.
Çıkıyor.
Yani
Uzat yapalım. Şöyle dön. Gülüyorlardı. Gülmekten başka bir şey yaptığı yok. Bak şimdi.
Şopmene bakacaklar.
Bu şopmen de ısıtmıyor bizim şopmen.
Az baksana. O şopmene baksınlar gelsinler de bakın.